Ayrılabilir diferansiyel denklemler konusuna başlamış bulunuyoruz arkadaşlar. Bu format aslında diferansiyel denklemler konusunun en kolay konusudur. Zaten bunu bilmiyorsanız hiçbir şey yapamazsınız. Yani sizin türev integral bilip bilmediğinizi sorgulayan bir konudur. Bu homojen diferansiyel denklemlerde sürekli karşımıza çıkar. O yüzden bunu bilmek zorundayız. Şimdi burada sorun aslında lise son sınıflarda türev integral konularının kuşa çevrilmesi sebebiyle öğrencilerimiz üniversiteye eksik bilgiyle giriyorlar. Hocalarınız burada çok büyük sıkıntı yaşıyor. Eğer normal müfredatlarını uygulayacak olurlarsa biliyormuş gibi kabul edip devam etmeleri gerekir. O zaman da zaten çok sıkıntı çıkıyor. Bazı hocalarınız da oturup resmen ayrı bir müfredat hazırlayıp size türev integral anlatmak zorunda kalıyor. Yani diferansiyel denklemlerde ve kalkülüs dersinde notların yerlerde sürünmesinin sebeplerinden bir tanesi de bu lise son sınıflarda öğretilmediği için. Eskiden öğretiliyordu. Herkes türev integrali öğrenip gidiyordu. Peki şimdi biz konumuza devam edelim. Eğer bir diferansiyel denklem px dx artı qy dy eşittir 0 formatına getirilirse veya bu formatta verilirse sol tarafın x'e göre, zaten burası x'li terimlerden oluşuyor. X'e göre integralini alıyorsunuz. Qy dy'nin de burada y'li terimler oluyor. Y'ye göre integralini alıyorsunuz. Ama unutmayın sıfırın da integralini alıyorsunuz ki buradan bir sabit geliyor. Biz ona C0 diyoruz. Şimdi bu sabitlerle hiç kafa yormayın. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ben px dx'in integralini aldım, bir tane sabit çıktı C1. Qy dy'nin de integralini aldım, başka bir sabit çıktı C2. Sıfırın integrali var. O da C0. O zaman C0'dan bunlar çıkartılacak ve en sonunda bir tane C yazılacak. Biz zaten şunu yapacağız. İlk başta C0'ı yazacağız. Sonra C yazacağız. Bitireceğiz olayı. Yani bunlar hesaplanmış şekilde düşüneceğiz. Evet arkadaşlar. Sabitlerden korkmayınız. Şimdi bir numara sorumuzu çözüyoruz. Formata uygun mu? Uygun olmasa ne olur? Uydururuz. Y türev var burada. Dy bölü dx. X üssü 5 eşittir y üssü 4'müş. İçler dışlar çarpımı yap. Şu formata mı geliyor? Bütün terimleri dx ile çarp yani. X üssü 5 tane dy eşittir y üssü 4 tane dx. Olmadı. Buranın y'li, buranın x'li olması lazım. O zaman şöyle yapalım. Çarpalım 1 bölü x üssü 5 ile. X üssü 5 gider. Y üssü 4 ile de çarpalım. Çarptığımız zaman ne olur?
1 bölü y üssü 4 dy olur sol taraf. Sağ tarafta 1 bölü x üssü 5 dx olur. Evet, format benzedi. Sadece eşitlik var. Bu terimi de öbür tarafa atalım. Atarsak ne olur? Eksi bu x üssü 1 bölü x üssü 5 de x üssü eksi 5 diyelim. Şöyle olur. Bu 1 bölü y üssü 4'ü de şöyle yazalım. Y üssü eksi 4 dy oldu. Burada bir şey kalmadı. Tamam. Şu anda formatımız tamamen uydu. Aslında bunun burada, bunun burada olmasında çok önemi yok. Biri solda, biri sağda olsa ne fark eder? Birinin y'ye göre, birinin x'e göre integralini alırsınız orada. Pekala, ben şu anda integral aldığımda bir kere buraya C0 gelecek. Burada olduğu gibi. Alıyorum integralini. Yani şunu yaptım. Başlıyorum. Buranın integrali, buranın integrali, buranın integrali. Peki C0 sağdan geldi. Devam edelim. Eksiği yazdım. Üssü 1 arttır, üsse böl. Eksi x üssü eksi 4 bölü eksi 4 oldu. Artı üssü 1 y'ye göre integralim. Üssü 1 artır, üsse böl. Eşittir C0. Şu anda siz böyle bıraktığınız anda tam puan alırsınız arkadaşlar. Şu anda bitti soru. Ama şurada ufak bir düzeltme yapayım. Şöyle yapayım. Bu artı olur. 1 bölü x üssü 4 diye aşağı geçebilir. Bu da burası eksi 3 arkadaşlar. Eksi 1 bölü, burada 4 var burada da. Eksi 1 bölü 3 y küp. Şu şekilde de artık buraya C0 demeyeceğiz. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Bundan sonra buraya C diyeceğiz. Çünkü buralardan gelen sabitler var diye. En son sonucumuz bu diyorum. Bir başka soruda görüşmek üzere diyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.